Yakaladı. Şimdi oradan bir tane şu arabayı alıyoruz. Bakın şimdi ne olacak. Bakın. Şimdi az kaldı.
Onu atamadı mı o?
Atılmadı.
Dur bakalım. Bir yardım edeyim ben sana. Dur. Bunu bir kapatalım. Tamam. Şimdi başka arabalarla dene bakayım. Evet. Su havuzuna koyuyorsun.
Evet.
Kaldır asansörü yukarıya doğru. Gönder arabayı bakalım. Oh, yakaladı.
Şimdi görürsün. Köpek balığı.
Şimdi köpek balığı kaldırdı.
Biliyorum.
Buna vurması lazım ama.
Bakın işte böyledir.
Bunun kırmızı arabası nerede peki?
Böyle.
Pembe.
Pembe bey. Onu unuttuk.
Tamam, şunu yapalım o zaman. Şu otobüsü bir gönder bakalım.
Onu yapacağız. Biz görün benim karanlarımız da çok güzel.
Şurada. Oo, yakaladı onu.
Evet. Şimdi görürsün köpek balığı. Bir tane arkadaş geliyor.
Bence şunu koy. Bence bunu koy. Bence bunu koy.
Yok.
Amarok güzel araba.
Şunu tamam.
Oo, fırlattı onu. Otobüsü fırlattı.
Nasıl be? Şimdi
Nasılmış o be? Burayı kapatalım mı?
evet. Şu.
Şimdi su havuzuna gönderiyoruz.
Evet, gönderdik.
Gönder arabayı. Yavaş. Evet.
Yakaladık. Şimdi köpek balığı.
Şimdi bunu gönder bence.
Bak.
Suyun içerisine girsin. Gönder.
Allah Allah, çok güzel olacak.
Gönder arabayı. Dur bakalım.
Ay ay, otobüs gitti. Evet. Bu olmaz olmaz. Bak ben de şu. Şu olur.
Ha, bu dönemiyor Mustafa Kemal.
Bunu köpek balığı yakal.
Evet, onu yakaladı.
Şimdi şunu alayım.
Of. Şimdi bir tane daha gönder.
Nerede?
O da suya gitsin.
Nereye düştü?
Tamam, suya da gitsin, bir tane gönder.
Belleri düştü.
Yere düştü. Aldım onu.
Şimdi en üstteki diğeri bu ve bu. Buyurun.
Onu da garajdan gönderelim istersen. Şunu garajdan gönderelim, bir gelsin bakalım. Evet. Bırak. Evet. Şimdi onu gönderelim.
Bak. Hem de benim video kanalım hani benim topumda su topu su da böyle topumu atarken oraya onlar vardı.
Evet. Evet. At bakalım.
Şimdi bu kanalım.
Evet. Geldi. Şimdi onu gönderelim.
Bakalım. Rış. Kalkıyor.
Hop, yakaladı onu. Şimdi bir tane daha geliyor. Evet. Yeşili gönder. Evet. Çok güzel araba.
Hadi şunu.
Oradan mı göndereceksin önce?
Evet.
Gönder bakalım. Evet, o da geldi.
Buyurun.
Evet, buyurun.
Şimdi geçiyor. Atıyor bu da. Şimdi ne olacak bakın çocuklar.
Oo, ne fırlattı. Kendisi de suyun içine girdi.
Dönüşüyor. Dönüştüm.
Evet, arkadaşlarına YouTube kanalını takip etmelerini söyler misin?
Evet, benim video kanalımda çok güzel bu ıslahı buradaki kurumaya bırakıyorum.
Kameraya bakar mısın? Tamam, Mustafa Kemal, arkadaşlarına bir bakar mısın? Onlara bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Ama bakarak söyle kameraya.
Hem de ben ağlamadan gidiyorum okula. Öğretmenim bana sürpriz bir şeyler veriyor. Okula gidiyorum.
Öğretmenin adı ne?
Dilek öğretmen.
Başka hangi öğretmenin var?
Müsemenna.
Misemenna var. Başka?
Ve Tuğba öğretmen.
Seviyor musun hepsini de?
Evet.
Aferin sana. Hadi bay bay yap arkadaşlarına. Görüşürüz tekrar başka bir videoda.
Hadi bay bay.